Pari!
Mutlu Diwaliler Mishti.
Mutlu Diwaliler Pari.
Nasılsın Mishti?
Ben iyiyim Pari. Turp gibiyim.
Mutlu Diwaliler, nasılsın?
Mutlu Diwaliler teyze.
<laughs> Maytaplarla oynamak ister misin? Mishti hadi yak bakalım şunu hadi. İshan, sen onlarla ilgilen, ben ailesini karşılayacağım.
Evet. Ha, tamam tabii. Gelin kızım, gelin böyle, gelin.
Baba sen geldin mi? Teyze bu babam. Benim yakışıklı babam. Yakışıklı değil mi?
Evet amca. Bu da benim annem. Güzel annem benim.
Peki beni kim tanıştıracak? Hı? Ben kimin nesiyim?
Ve bu da benim babam.
Mutlu Diwaliler Bay Malhotra.
Size de Bay İshan.
Mutlu Diwaliler.
Teşekkürler. Bay Malhotra, eşiniz gelmedi mi?
Mishti, ellerini göster. Bakayım ne kadar kirli. Hep maytap patlatmaktan. Gel hadi gel şuraya. Ellerini yıkayacağız.
Pari?
Gelin.
Çocuklar işte. Ne kadar oyuncular. Buyur.
Sen git, ben geliyorum.
Müsaadenle hemen geliyorum.
Anne, biraz daha oynasaydık keşke.
Sizi yaramaz kızlar. Hadi gelin oynayalım. Yani maytap patlatmaya gidelim.
Yaşasın!
Bu Kunal senin Kunal'ın değil. Bu Kunal artık Nandini'yi seviyor Mauli. Bunlar boşanma belgeleri. Hemen, şimdi seninle aramızdaki her şey bitmiştir.
Ne oldu sana? İyi misin?
Anne!
Senin annen değilim ben. Ben Mişti'nin annesiyim.
Pari. Teyze Maytap'tan çok korkuyor. Hem de senden de fazla. Sadece belli etmiyor.
Mishti, maytaplarla oynadığınız yeter. Hadi gidelim.
Ama anne, daha yeni başladık. Herkes patlatıyor lütfen. Hem Pari daha yeni geldi değil mi? Daha Pari'nin babasıyla da maytap patlatmamız gerekiyor.
Aa, söyledim değil mi? Maytaplarla oynadığınız yetti. Yeter. İnatlaşma. Hadi.
Teyze Mişti'yi neden götürüyorsun? O maytaptan korkmuyor ki. Sen git ve dinlen. Ayrıca daha akşam yemeğine gideceğiz değil mi?
Mishti hadi biz gidelim.
Hayır Mishti hiçbir yere gelmeyecek. Söyledim değil mi? Hadi hem yemeğe falan da gitmeyeceğiz. Hadi gel yürü.
Teyze maytaptan o kadar mı korkuyor?
Evet kızım, çok korkuyor.
Anne acıyor, anne acıyor. Anne sen yemeğe gideceğimizi söylememiş miydin? Hem Pari ile Pari'nin babası Diwali yemeği için gelmediler mi? O yüzden Pari'yi getirdi o. Pari ile babası buraya gelmek için başka bir partiyi iptal etmişler.
Neden Pari'nin babası Pari'nin babası deyip duruyorsun? Söyledim sana yemeğe falan gitmeyeceğiz. Tartışma benimle. Pari'nin babası benden daha mı önemli oldu? Hadi yürü gidiyoruz.
Mauli. Kızlar, şöyle yapıyoruz. Siz oyun oynayın. Ama yaramazlık yok. Tamam mı? Size güveneyim mi?
Tamam.
Mishti!
Mauli, ne oldu sana böyle? Akşamdan beri bir tuhaf davranıyorsun. Mauli, ben hala anlamadım. Neden yemeğe gidemiyoruz? Bay Malhotra bizi davet etti sonuçta.
İshan sen neden Mişti'yi oynamaya gönderdin? Yeterince oynadı zaten. Mishti gel buraya.
Mauli, sakin ol. Ben sana bir şey soruyorum, sen başka bir cevap veriyorsun. Söylesene hadi, Bay Malhotra gelince ne oldu? Akşam yemeğine neden gidemiyoruz?
Hayır gidemeyiz yemeğe. Ona da söyledim. Mishti, Mishti buraya gel.
Ama neden gidemiyoruz Mauli?
Hayır Kunal ve kızıyla yemeğe gitmek istemiyorum. Neden anlamıyorsun?
Ama neden Kunal ve kızıyla...
Hayır neden inat ediyor anlamıyorum. Mishti!
Kunal mı? Mauli Kunal ve kızıyla yemeğe gitmek istemediğini söyledi. Demek istediğin bu. Kunal, Doktor Kunal Malhotra mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.